Hello, merhabalar. Biraz önce bir bankta oturarak Uber Eats ile ilgili bir video çektim. Sonra araba almakla ilgili bir video çekecektim. Hatta bunu önce yayınlayacağım muhtemelen. Başka bir bank aradım. Bir türlü farklı bir yer bulamadım. Sonra dedim ki her videoda oturmak zorunda mısın Ceren? Hayır değilim. <laughs> O yüzden şu an ayakta durarak bir video çekiyorum. Umarım güzel gözükecektir. Şimdi bu videoda Avustralya'da araba almakla ilgili bildiklerimden ve benim nasıl araba aldığımdan, hangi süreçleri yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Benim arabam Ford Fiesta. Benim aldığım araba. İkinci el Ford Fiesta, iki bin on üç model. Burada ikinci el araba alacaksanız öncelikle bakabileceğiniz birkaç web sitesi var. carsale nokta com var, carsales nokta com var. Gumtree var. Zaten Gumtree'ye her şey için bakabiliyorsunuz. Yani iş ararken de Gumtree'ye bakabiliyorsunuz. Araba alacakken de Gumtree'ye bakabiliyorsunuz. Onun dışında da işte second hand car falan diye yazarsanız Google'a farklı web siteleriyle de karşılaşabilirsiniz. Ben de bu carsales nokta com'dan bulmuştum bu arabayı. Ee, şöyle bir şey var. Şimdi ikinci el arabaları bir birinci olarak bir şahıstan direkt alabilirsiniz. Yani kişi kendi arabasını satıyordur, ondan alabilirsiniz. İkincisi de dealer'da, dealer, dealer, <laughs> dealer'lardan alabilirsiniz. Bu dealer ne demek? İşte araba galerisi. Bizim bildiğimiz otogaleriler. Ama sadece normal her araba, her markayı satan galeriler değil. Böyle markaların da mesela Ford'u, Ford kendi normal Ford şubesinde de ikinci el araçlar satıyor mesela. Ben carsales nokta com'dan buldum arabayı ama Ford satıyordu arabayı. Yani ben dealer aracılığıyla almış oldum arabayı ama böyle dealerlara da ben tam güvenemiyordum. Hani otogaleri oldukları için hani ben de burada hiçbir şey bilmiyorum vesaire. Ford olması beni biraz daha rahatlattı. Yani direkt Ford'un kendi mağazası. Orada satılan ikinci el bir araba. Belki bir miktar fazla para ödemişizdir, <laughs> kazıklanmışızdır. O kısımdan çok emin değilim. Ama güvenli bir şekilde, yani güvenerek alabildim. Bir problem olduğunda direkt oraya gidebileceğimi bilerek. Dealer'dan almanın sizin için avantajı ne oluyor? Önce onlardan bahsedeyim. Yani bir şahıstan almaktansa bence dealer'dan almayı tercih edebilirsiniz. Neden? Şimdi öncelikle burada Roadworthy Certificate diye bir şey var. Ee, bu aracın bana göre bizdeki karşılığı olarak muayenesi gibi bir şey oluyor. Yani arabanın trafiğe çıkabilir belgesi gibi bir şey. E, alacağınız arabada mutlaka bunun olması gerekiyor. Ve şöyle bir şey var. Siz arabayı bir şahıstan aldığınız zaman e, mutlaka şunu söylemelisiniz. Bu sertifikayı size onlar sağlamalı. Ben mesela bazı ilanlar gördüm. Adam diyor ki Roadworthy Certificate'ı sen ödeyeceksin. Yani niye ben ödüyorum? Yani sen arabanın trafiğe çıkabilecek olduğunu, her şeyin okey olduğunu bana satmak için kanıtlamak zorundasın. Ben hani belki bozuk çıkacak araba, yani ben neden alacağım arabanın bu belgesini ben ödemek zorundayım ki? Yani bunu mutlaka bence karşı taraftan talep edin.
Zaten bir dealer'dan alıyorsanız onlar size direkt sağlayacaklar. Onun dışında araba birinden size devrolurken e, Vicroads'a gidiyorsunuz. Oradan işte devir işlemlerini falan yapmanız gerekiyor. Ve o devir işlemleri esnasında da bir devir parası ödenmesi gerekiyor. Bunu bir şahıstan devralıyorsanız siz ödüyorsunuz. Dealer'dan devralıyorsanız onlar ödedikleri gibi sizin Vicroads'a gitmenize bile gerek kalmıyor. Sadece sizin işte bir pasaportunuzun bir de sürücü belgenizin fotokopisini alıyorlar. Bütün işlemleri onlar hallediyorlar. Bu da bence bir avantajdı. Bir de çoğu dealer'da garanti dahil oluyor. Mesela benim arabam ikinci el olmasına rağmen Ford yetkili servisi oluyor, işte Ford mağazası. Bir yıllık garanti verdi. Bu da çok güzel bir şey ki hakikaten de iki üç ay sonra benim arabamda bir problem oldu. Frenle ilgili böyle değişik bir ses geliyordu. Gittim, hiçbir şekilde hiçbir ücret almadan değiştirdiler ki normalde biraz pahalı bir parçaymış o ama hiçbir ücret ödemedim. Alırken önce çok kararsız kaldım marka konusunda. Normalde hani ben hep şey, babam böyle olduğu için bana da o huy geçmiş. Babam benim Alman arabası sever. Hani biz her zaman Alman arabası vardır. Yani Opel, ne bileyim işte hani Opel, Volkswagen, Mercedes, B M W, hani bunlara çok bayılırız yani. Babam hep öyle bize şey yapmış. Ben de hani araba Alman olmalı. Buraya geldim. Burada Opel yok bu arada. Holden var. Yani aynı şey ama ismi farklı. Holden. İşte Holden'e bakıyorum, Audi'ye bakıyorum, B M W'ye bakıyorum. Biraz daha eski modelleri tabii ki, öyle yenilerine değil. Hani hep böyle Alman bakıyorum. Ama bana şey söylediler, hani burası Türkiye değil. Yani sonuçta çok farklı bir <laughs> coğrafyadayız. Yakın olduğumuz ülkeler çok daha farklı. Hani e, belki Volkswagen, Golf birazcık daha yaygın. Golf'ü çok görüyorum ama hani Audi, B M W'yi özellikle eski modellerini hem satarken zorlanabilirsin. Hem burada bir şey olduğunda yedek parçası vesaire sana çok pahalıya gelir. Bir de pahalıya gelmesinin dışında mesela yedek parçayı bulamazsın. Mesela iki ay beklemen gerekebilir yani. Çok geç geliyor vesaire dediler. O yüzden ben de birazcık daha burada yaygın olan arabalara bakmaya çalıştım. Burada mesela Toyota inanılmaz yaygın. Toyota Corolla özellikle her yerde görüyorum. Mazda'yı her yerde görüyorum. İşte Honda, Hyundai bunlar çok yaygın. Ford gene yaygın ama diğerlerine göre bir tık daha az bence yani Honda, Hyundai, Toyota, Toyota'ya göre. Ama gene Ford da yaygın. Bu arada işte benim arabam e, söylediğim gibi Ford Fiesta benzinli iki bin on üç model, aldığımda doksan beş bin kilometredeydi. E, herhangi bir kazası bir şeyi yoktu. He, onu bir de söyleyeceğim. Böyle arabanın böyle bazı yerlerinde küçük minik çizikler vardı. Ben e, bu arabayı almadan önce de başka bir sürü araba görmeye gittim. Burada arabanın üzerindeki yani motoru, mekaniği bir şeyi etkilemeyen çizikleri hiçbir şekilde önemsemiyorlar. Yani böyle mesela bayağı hani anahtarla çizilmiş gibi, tabii ki çok uzun değil ama böyle minik minik bir sürü yerde böyle çizgiler var. Mesela biz olsa biz biraz daha takılıyoruz öyle şeylere. Burada hani onlar arabanın değerini dahi düşürmüyor. Hiçbir şekilde umursamıyorlar. Ben hatta araba alma sürecinde babamın Avustralya'da yaşayan, yani yıllardır burada yaşayan bir arkadaşıyla da konuşmuştum. Hani öyle çiziklere falan hiçbir şekilde kafanı takma dedi. Hani motoruna baktır, motor okeyse tamamdır. Ee, burada o çizikler vesaire hiçbir şekilde hiçbir şeye etkilemiyor dedi. Arabayı ben internette gördüğümde sekiz bin dokuz yüzde koymuşlardı. Biz böyle sekiz bine kesin alırız diye böyle çok büyük bir <laughs> pazarlık şeyiyle gittik. Annem de buradaydı. Annemle birlikte gittik.
Ama sekiz bine asla düşmediler. sekiz bin yedi yüz elliye falan düştü. sekiz bin yedi yüz elli ne yani? yüz elli dolar indirim nedir? Annem böyle sekiz bin yedi yüz elliyi karaladı, sekiz bin beş yüz yazdı. Sonra adam işte içeri gitti geldi, yok yapamam falan. Annem bu sefer o zaman sekiz bin falan. <laughs> Hani adam sekiz bin beş yüze düşmedikçe biz onu sekiz bine düşürtmeye çalıştık falan filan. Neyse en son hani çok da beğenmiştim arabayı. sekiz bin beş yüze okey dedik. Pazarlık mutlaka yapın. Özellikle kişiden alıyorsanız yani pazarlık sünnettir. <laughs> Pazarlık burada da yaygın bir şey olduğu için mutlaka zaten fiyatı biraz şişirip koyuyorlardır. Mutlaka pazarlık yapın. Biz Ford'dan alırken çok da pazarlık yapamadık. Bence onlar zaten biraz hani satacaklarına güvenip bir de hani garanti de veriyoruz, şunu da veriyoruz, bunu da veriyoruz diye düşünerekten çok pazarlığa yüzde yüz açık değillerdi. Sadece dört yüz dolarlık bir indirim yaptırabildik. Ama yine de avantajlarının yanında bence okey. Yani araba fiyatları çok uygun bu arada. Yani biz sekiz bin beş yüz dolara aldık. Bana birçok arkadaşım mesela neden o kadar pahalıya aldın ya, millet bin dolara iki bin dolara araba alıyor falan dedi. Hakikaten yani hani bin dolara beş yüz dolara bile alabileceğiniz, hani tabii ki beş yüz dolara alacağınız araba da çok eksi olur, çok eski olur, çok fazla masraf çıkartır belki ama hani bir iki bin üç bin dolara dört bin dolara falan da çok güzel arabalar alabiliyorsunuz. Yani hani ben biraz daha böyle güvenemedim. Hani kilometresi çok yüksek olursa başıma bir şey gelince yolda ben ne yapacağım bilemem, ne edeceğim bilemem, burada kimsem yok falan diye hani birazcık daha yeni, iki bin on üç gene bir tık yeni olmuş oluyor. Daha yeni bir araba olsun istedim. Ama hani çok daha uygun arabalar var yani. Burada araba almak kesinlikle zor bir şey değil. Geldikten sonra bile böyle birkaç ay çalışıp gayet güzel bir araba alabilirsiniz. Arabanın bize yaptıracağı başka masraflardan birazcık bahsetmek istiyorum. Burada registration diye bir şey var. Arabanızın registration'ın her zaman yapılmış olması gerekiyor. Bunu isterseniz yıllık, isterseniz altı aylık, isterseniz üç aylık yaptırabiliyorsunuz. Ben genelde üç aylık yaptırıyorum. Yani geldiğimden beri üç aylık yaptırıyorum. üç aylık olanı iki yüz yirmi dolar, yani aylık sekiz yüz seksen dolar oluyor. Yani arabanın size her üç ayda bir iki yüz yirmi dolar bir registration masrafı var. Onun dışında kasko yaptırmak da tabii ki çok önemli. Ben Allianz'dan kasko yaptırdım. Bu arada Allianz'dan hiç memnun değiller. <laughs> Yani internetteki yorumları hiç güzel değildi ama birkaç başka yerden yaptırmaya çalıştım. Online kabul etmedi. İşte mağazamıza gelmeniz gerekiyor, aramanız gerekiyor vesaire dedi. Ben de o sırada hiç uğraşmak istemedim açıkçası. Allianz'dan direkt online yapabildim. Ben kaskoyu her şey dahil olan paketten satın aldım. Yani işte çalınmaya karşı dayanıklı, kaza yaptığımda ben suçlu olsam bile yine de kaskonun karşılayacağı şekilde vesaire yaptırdım. Şu anda aylık doksan sekiz dolar ödüyorum. Böyle burada bu arada kaskoyu alırken aylık böldürerek her ay, yani aylık aylık ödeyebiliyorsunuz. Yıllık alsaydım, yani tek seferde ödeseydim eğer, yine yıllık aldım da tek seferde ödeseydim atıyorum aylık doksan beşe ya da doksan üçe falan gelecekti. Yani çok inanılmaz büyük bir fark olmayacaktı açıkçası. O yüzden ben aylık aylık ödemeyi tercih ettim. Kasko ve bu registration dışında arabanın size başka bir masrafı olmayacaktır kendi bakımları vesaire dışında.
Benzin zaten burada ucuz, yani bence araba kullanmak toplu taşımadan net bir şekilde çok daha uyguna geliyor. Araba yıkamaktan bahsedeceğim. Neden şu an <laughs> bilmiyorum, birden aklıma geldi. Ben geldiğimden beri arabamı hep kendim yıkadım. Çünkü yıkamacılar bence çok pahalı. Yani geçen bir yere bir sordum, kırk dolara falan yıkıyorlarmış. Bence çok pahalı. Böyle otomatik hani bozuk para atıp arabanızı kendiniz yıkayabildiğiniz yerler var. Ben hep orada yıkıyorum. Hatta geçen bir arkadaşım ben yıkarken resim çekmiş. Onları buraya bırakırım. Orada hani araba yıkamayı toplam böyle on dolara, on iki dolara, isterseniz yedi dolara falan bile mal edebilirsiniz. Yani kaç dakikalık atacağınıza bağlı. Hani işte iki dolar atınca atıyorum üç dakika çalışıyor, su veriyor, köpük veriyor vesaire. Hani hızınıza bağlı olarak on dolara falan gayet kolay bir şekilde mal edebilirsiniz. Arabayı da ben öyle kendim yıkıyorum. Onun dışında bir de bu paralı yollardan geçmek için O G S tarzı bir şey var burada. Link diye geçiyor. Onu da internetten sipariş verdim. Geldi, arabanın şöyle şurasına yapıştırdım. Siz de onu sipariş verebilirsiniz. Sonra direkt işte online olarak para yükleyebiliyorsunuz. O olmasa da bu arada yine paralı yollardan geçebilirsiniz ama kişi faturası pardon faturası sizin adresinize geliyor ve hani adresinize gönderdikleri için ekstra bir para e, ekliyorlar onun üzerine. O yüzden o hani cihazı alırsanız çok daha rahat edersiniz. Çok daha az para ödemiş olursunuz. Bu arada otomatik vites araba aldım. Normalde ben düz vites kullanmayı çok severim ama burada düz vites kullanmak konusunda bir türlü emin olamadım. Çünkü sol elle vites nasıl atarız hiçbir fikrim yok. Yani sağ taraftan araba kullanmaya alıştım. Bu arada ona hani bir süre sonra alışıyorsunuz. Yani ben böyle bir iki hafta sonra falan artık okey, hani sağ tarafta oturup trafiğin sol taraftan akmasına alıştım. Ama hani vitesi sol elle atma konusunda hiç emin olamadım. O yüzden ben düz vites araba almaya cesaret edemedim. Otomatik vites aldım. Burada trafikte kurallar katı bu arada. Bayağı katı. Yani hani hız sınırlarını aşmamanız gerekiyor. Hani altmışla gidilmesi gereken yerde altmış altı ile gittiğinizde iki yüz dolar falan bir ceza gelebilir yani. Hani cezalar gerçekten çok fazla. Ben şu ana kadar iki adet ceza yedim. Bir tanesi bir arkadaşımla birlikte City'ye gittik. Yani merkeze, Melbourne'ün merkezine gittik. Çocuk sürdü arabayı. Sonra park ettik. Park ettiğimiz yer ücretli yermiş. Herhalde ödememiz gerekecek bir şey olsa o bana söylerdi gibime geldi. Yani şoför o diye bilmiyorum. Arabayı komple saldım. Neyse park ettik, yürüyorduk böyle tam. Çocuk dedi ki Ceren, otoparka ödemeyi unuttuk. Koştura koştura geri geldik. Yani maksimum on dakika içinde seksen beş dolar cezayı yemiştik bile ödemediğimiz için. İkinci cezam da daha birkaç gün önce geldi. Hala çok üzgünüm. Hala onun yasını tutuyorum. Sydney'deyken Uber Eats yapıyordum. Ee, böyle park etmem gereken bir yer vardı. Orası park edilmez bir yerde. Park ettim. Sadece beş dakikalığına, yemin ederim beş dakikalığına park ettim. yüz doksan bir dolar ceza geldi. O yüzden yani park edilmeyecek yerlere park etmeyin. Orası en fazla iki saat park edebileceğiniz bir yerse en fazla iki saat park edin. Çünkü elektronik olarak falan arabalarınıza bir şey koyuyorlarmış. iki saat sonra ondan haberleri oluyormuş, bir şey anlattılar bana falan filan. Yani kurallar kesinlikle çok katı. Kurallara, hız kurallarına da park kurallarına da mutlaka uyun. Sonra benim gibi kafanızı taşlara vurursunuz. <laughs> Böyle umuyorum ki faydalı bilgiler vermişimdir ve <laughs> umuyorum ayakta çektiğim bu video çok abes gözükmeyecektir. <laughs> Eğer unuttuğum, atladığım bir şey varsa ya da sizin ekstra bir sorunuz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Mutlaka cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.